Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Amerika Birleşik Devletleri'nin Körfez'den ve bazı Orta Doğu ülkelerindeki elçiliklerini boşaltması. Bu ilk başta stratejik gibi görünüyor ancak bu sadece stratejik değil, taktiksel de olabilir. Ne demek istiyorsunuz diyeceksiniz. Şimdi taktik şudur. Siz karşı tarafı aldatmak veya kendi oyunuza çekmek için bir oyun ileri sürersiniz, bir oyun oynarsınız. O oyuna gelince sizin taktiğiniz başarıya ulaşmış olur ve bunun adı taktiktir. Yani bir karşı taraf sizin, hani derler ya amiyane tabirle yemlemeyi yutunca bu taktik demektir. Amerika Birleşik Devletleri'nin elçiliklerini çekmesi bir yandan taktiksel görülebilir. Stratejik ise sorun şu: o zaman Amerika Birleşik Devletleri bölgede zarar görebileceği ülkeye karşı önlem alıyor demektir. Zarar görebileceği ülkeler şu anda var mı? Yok. Ama İsrail saldırırsa zarar görebileceği ülkeler var mı? Var. Bu ülkelerin başında İran geliyor. Aslında tek ülke var, İran. Yani Amerika Türkiye'ye saldırma ihtimali yoktur. Türkiye-İsrail çatışmasında Amerika'nın Türkiye'ye herhangi bir silahlı mücadeleye girişmesi veya silahlı cevap vermesi kelimenin tam anlamıyla intiharı demektir. Buna da Amerika Birleşik Devletleri cesaret edemez. Evet arkadaşlar, bu ülkenin gücünün farkına varın. Peki Amerika Birleşik Devletleri neden taktik veya strateji uyguluyor? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri bölgede arkadaşlar yeni bir jeopolitik oluşturmaya çalışıyor. Bu jeopolitikte İran ve İsrail gördüğüm kadarıyla pek bunda şey değiller, mutlu değiller. Bu jeopolitiği ikisi de kendi lehine çevirmeye çalışıyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri Trump'tan sonra bir slogan geliştirdi. Neydi? First America. First America'da olunca önce Amerika'nın çıkarları gerekir. Çıkarlarını korumak gerekir. Ve Washington bu yönde politikalar uygulamaya başladı Trump'la birlikte. Fakat öbür taraftan İsrail'deki Siyonist yönetim ve Amerika'daki Siyonist lobi Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede savaşçı güç olarak kalmasını ve hatta İran'a saldırmasını ısrarla talep ediyor. Bu yönde tuzaklar kuruyor, mayınlar döşüyor bu yolda ve kışkırtmalar yapıyor. Anladığım kadarıyla Trump zaten Trump yönetimi bu tuzağa düştü. Nereden anladınız? Çünkü İran'ın ve Amerika'nın açıklamaları en son Trump'ın artık bu nükleer görüşmelerde umudum tükendi lafı bunun en somut örneği. Bu da şu demek, iki durum var. Ya Amerika Birleşik Devletleri İran'a saldıracak, ya İsrail saldıracak ya da ikisi birden saldıracak.
Çünkü eğer tuzak gerçekten Trump yönetimi bu tuzağı yemişse, eğer aldanmışsa bu İsrail tezgahına, bu üç ihtimalden başka bir ihtimal yok stratejik olarak. Fakat buna karşı da kendi önlemini almak için ne yapar? Bölgedeki sivilleri diplomatik zarar görmesi muhtemel, İran füzelerinin mevziinde olan muhtemel Amerikan hedefleri mümkün olduğunca boşaltmaya bakıyordur. İşte başta Körfez ülkeleri, Kuveyt, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Irak'taki elçiliklerini boşaltması, orada görevli olan askerlerin işgal güçlerinin, görevli değiller bunlar, işgal gücüdür arkadaşlar. Bu işgal kuvvetlerinin, askerlerin, eşlerinin, çocuklarının tahliyesine başladı. Diğer taraftan İran her zamanki gibi işte eften yani eften püften diyorum, hiç ciddiye almıyorum. İşte asarız keseriz açıklamalarında bulunuyor. Böyle bir durum söz konusu. En burada karlı çıkan bu saldırılarda, bu durumda Siyonist rejim kalıyor. Şimdi peki İran ne kadar karlı? Benim gördüğüm kadarıyla rejim de karlı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bu nükleer görüşmelerle birlikte İran'daki rejim kadrolarının, rejim elitinin değişikliğini istemiş. Bu bilgi doğru bir bilgi, net bir bilgi arkadaşlar. Ve tabii bu rejim bu kadro değişikliğini kabul etmiyor çünkü kendileri Amerika ile anlaşarak bu yönetime geldiler. Şu anda rejimin en tepesindeki İran dininin, İran Şiasının veya Rafiziliği de diyebiliriz. Rafizi dininin Siyonist önderi Hamenei, Hümeyni'nin ekibindendi ve Hümeyni ile bunlar Amerika ile anlaştılar. İran'da şahı devirdiler. Ve Amerika birlikteliğiyle İran'da bu Molla rejimi kuruldu. Molla rejiminden sonra artık İsrail'e herhangi bir Arap ülkesi tek bir taş dahi atmadı. Araplar İran'ı tehdit olarak gördüler. Çünkü İran hep oralara rejim ihracı propagandası yaptı. Hiçbir şey halt da etmedi. Arapların gözünü korktu ve bütün Araplar ve Körfez kelimenin tam anlamıyla diplomatik olarak Amerikan kucağına oturdu. İsrail'den yana, en azından yana olmasa bile resmi olarak, fiili olarak İsrail'den yana yer aldılar ve İsrail'in zarar görebileceği hiçbir işlemde, eylemde bulunmadılar. İsrail karşıtı örgütlere nefes aldırmadılar. Şimdi İran'da sistem tıkandı, halk uyandı, halkın büyük bir kısmı uyandı ve bu rejim değişikliğini talep ediyor.
Rejim değişikliği ise Amerika Birleşik Devletleri'nin en korktuğu şey kendisinin kontrol edemeyeceği veya kendisinin ortak olamayacağı bir yönetimin gelmesi. Bu Amerika Birleşik Devletleri'ni korkutuyor. Anladığım kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri mesela Azerbaycan Türkleri, Güney Azerbaycanlıların başına Çöregani diye bir Amerikan vatandaşı CIA'nin yetiştirdiği bir adamı geçirmeye çalıştı. İran Azerbaycan'ın Türkleri buna yüz vermediler. Farslar hakeza benzer durumdalar. Bir tek Beluçlar ve Kürtler Amerika ile anlaşmaya vardılar İran'da. Diğer etnik azınlıklar, Farslar ve Türkler, etnik çoğunluk olan Türkler ve Farslar bu konuda anlaşmadılar. Önemli bir kısmı, yani toplumu motive edecek merkezler Amerika ile anlaşmadılar görünüyor. Ve Amerika'da bu tehlikeye, bu tehdide karşı mevcut rejime dedi ki bu rejim devam etsin, kadro siz değişin, yeni kadro gelsin, bir 50 yıl daha götürürüz. Bütün mesele bu. Ve burada bir kilitlenme yaşadı. Bunlar da kabul etmiyorlar. Devrim muhafızları bu konuda tamamen Hamenei'ye bağlı. Onların bir söz hakkı yok, onu bilin. Devrim muhafızların parlaması marlaması onlar hepsi hikaye. Gerçi İran'ın dışarıya yönelik yaptığı bütün parlamalar, dayılanmalar gördük. Özellikle Gazze katliamından bu yana tamamının bir balon olduğu, bir hikaye olduğu, bir aldatmaca olduğu çıktı ortaya. Şimdi bu stratejik mi taktik mi? Büyükelçilikleri boşaltması iki ihtimal de var. Ben Trump yönetiminin o kadar akılsız olup birden Siyonistlerin kucağına düştüğünü düşünmek istemiyorum. Yani zayıf ihtimal verin. Bunlar zeki adamlar, bunlar tüccar adamlar, müteahhit adamlar. Öbür taraftan yani Trump başta da hatırlarsanız Netanyahu'ya yattı ama ipleri eline alınca bölgeye geldiğinde Netanyahu'suz, Netanyahu'nun isteğinin hilafına çok işler yaptı. İşte Suriye'de Türkiye ile anlaştı, Körfez'de Araplarla anlaştı, hiç İsrail'i ortaya koymadan Hamas'la bile görüştü ve belirli konularda anlaştı. Esir takası ateşkes konusunda. Amerika mevcut yönetmeni daha pragmatik gidiyor ama şunu unutmamak lazım. Eski Türkiye hatırlayın, Erdoğan iktidara ilk geldiği dönemlerde Erdoğan devlet bürokrasisine hakim değildi. Niye? Devlet bürokrasisinde eski Türkiye'den geçinen eski Türkiye'nin adamları vardı. Erdoğan 2017'den yani Fethullahçı terör örgütünün darbesinden sonra devlete hakim olabilmeyi başardı. O zamana kadar hala kavga sürüyordu. 2015'te bile Erdoğan hala bürokrasiye hakim değildi. Bürokrasinin tahakkümü vardı Erdoğan ve hükümetlerinin üzerinde. Şimdi aynı şey Trump'ta da geçerli. Amerika Birleşik Devletleri'nin devlet bürokrasisi küreselcilerin elinde. Trump düşünün, başkomutan orduya gidip konuşuyor kuruluş yıl dönümünde ordunun, ama cam fanusta konuşuyor. Keskin nişancı tüfeğinin fişeğini dahi geçirmeyecek güçte bir cam Panelin arkasında konuştu. Yani Trump'a yönelik hatırlarsanız ben ısrarla söylüyorum. Öldürücü bir suikast bekliyorum. Bunu Siyonistler yapacaklar. FBI üzerinden mi, başka bir istihbarat servisi üzerinden mi? Onu şu anda söylemek mümkün değil. Çünkü hepsinde adamları var ve hepsinde istediklerini manipüle edebilirler. Fakat CIA'de anladığım kadarıyla o kadar güçlü değiller. CIA'de de güçlüler. Daha doğrusu CIA, FBI hakim oldukları gibi CIA hakim olmadıkları anlaşılıyor. Pentagon'da çok güçlüler. Trump bu konuda ciddi bir sıkıntı, yalnızlık ve hatta korku yaşıyor. Bunu hissediyoruz, görüyoruz yaptığı işlerden, gitgellerden. Bu korkunun ifadesi. Evet, İran'a yönelik taktik veya stratejik bir çekilme. Sonunu hep beraber bekleyeceğiz. İsrail saldırırsa yani İran'ın ona vereceği cevap yoktur mevcut rejimin. Belki ölümü göze alırlarsa cevap verirler. Yoksa başka hiçbir şekilde cevap veremezler diyorum. Sabırla izlediğiniz için efendim teşekkür ederim. Hoşçakalın.